Ziyaretinizin amacı nedir?
The purpose of your visit is rare.
Ziyaretinizin amacı nedir?
The purpose of your visit is rare.
Bir sonraki durak Antalya'dır.
The next stop is Antalya.
Bir sonraki durak Antalya'dır.
The next stop is Antalya.
Boş yer var mı?
Is there any empty place?
Boş yer var mı?
Is there any empty place?
Burada kimse oturuyor mu?
Does anyone live here?
Burada kimse oturuyor mu?
Does anyone live here?
Buranın sahibi var mı?
Does anyone own this place?
Buranın sahibi var mı?
Does anyone own this place?
Buraya oturabilir miyim?
Can I sit here?
Buraya oturabilir miyim?
Can I sit here?
Hangi duraktayız?
Which stop are we at?
Hangi duraktayız?
Which stop are we at?
Bu otobüs nereye kadar gidiyor?
How far does this bus go?
Bu otobüs nereye kadar gidiyor?
How far does this bus go?
Lütfen açılır mısınız?
Can you please open?
Lütfen açılır mısınız?
Can you please open?
İnişler arka kapıdan.
Landings are through the back door.
İnişler arka kapıdan.
Landings are through the back door.
Romanyalıyım.
I'm from Romania.
Romanyalıyım.
I'm from Romania.
Kent Otel'de kalıyorum.
I'm staying at the Kent Hotel.
Kent Otel'de kalıyorum.
I'm staying at the Kent Hotel.
Adres burada yazılı.
The address is written here.
Adres burada yazılı.
The address is written here.
Burası uygun mu?
Is this place suitable?
Burası uygun mu?
Is this place suitable?
Geç kaldım, lütfen acele edin.
I'm late, please hurry.
Geç kaldım, lütfen acele edin.
I'm late, please hurry.
Yavaş gidin.
Go slow.
Yavaş gidin.
Go slow.
Galiba kayboldum.
Maybe I'm lost.
Galiba kayboldum.
Maybe I'm lost.
En yakın tren istasyonu nerede?
Where is the nearest train station?
En yakın tren istasyonu nerede?
Where is the nearest train station?
Hava alanına nasıl gidebilirim?
How can I go to the airport?
Hava alanına nasıl gidebilirim?
How can I go to the airport?
Atatürk Caddesi'ni.
Atatürk Street.
Atatürk Caddesi'ni.
Atatürk Street.